Merhaba arkadaşlar. Geçmişin inşa sürecinde tarih adlı ünitemizin ikinci konusuyla, yani tarihin doğası adlı konuyla birlikteyiz sevgili gençler. Evet, şimdi bakalım ilk konumuz nedir? Tarihin tanımı hocam. Tarihin tanımı, gençler yıllardır tarih dersi görüyorsunuz, sosyal dersi görüyorsunuz. Tarihin tanımı ne demek? Az çok herhalde aklınızda fikirler oluşmuştur değil mi arkadaşlar? Evet, neymiş? Tarihin bir defa konusu öncelikle geçmiş arkadaşlar. Geçmişte yaşamış insan ve toplumların onları ilgilendiren olayları, onların faaliyetlerini belge ve kanıtlara dayanarak, bak belge ve kanıtlara dayanacak, tamam mı gençler? Evet, yer ve zaman göstererek, gösterecek. Nerede? Ne zaman? Evet. Sonra neden sonuç ilişkisiyle. Ya neden oldu? Yani sebepsiz yaprak bile kıpırdamaz biliyorsunuz. Yani o yüzden neden ve sonuçların açıklaması gerekir. Ve objektif. Yani senin anlayacağınız gençler tarafsız ya da nesnel anlamda bir bakış açısıyla geçmişi yeniden inşa eden sosyal bilimin adıymış tarih sevgili gençler. Evet, tarih bu. İşte bu kriterlere uyan bilgiler tarihsel bilgi oluyor. Tamam mı gençler? Aynı zamanda tarihin de tanımını yapmış olduk. Evet, neymiş? Konusu geçmiş. İnsan, belge, objektiflik vesaire ve geçmişin yeniden inşası. Ya gençler bu yeniden inşa, yeniden inşa deyip duruyoruz değil mi yani? Bu çok önemli bir konu. Evet, tarih zaten geçmişteki yaşanan hataları bir daha yapmamak, geçmişteki güzellikleri bugüne yansıtıp daha güzel bir dünya oluşturmak, daha güzel bir gelecek tasarlamak için okunur. Tamam mı gençler? Öyle nostalji olsun diye tarih okunmaz ya. Evet, şimdi bakalım. Peki bu tarihin kapsamı ne arkadaş? Kapsamı nedir? Geçmişteki neyi kapsıyor? Geçmişi kapsıyor. Bak geçmiş. Gelecek değil arkadaşlar. Tarihin konusu gelecek değil. Tarihçi de geleceği okuyan kahin filan değil ha. Yanlış anlamayın gençler. Evet, insan ve toplumların faaliyetlerini belgelere dayalı yeniden inşasını kapsar. Tarihin kapsamı budur. Geçmiş, belgeler, insan ve toplumları ilgilendiren olaylar. İnsan yoksa tarih yok. Bu kadar. Anladık mı gençler? Evet. Peki neyi kapsamaz? Hocam söyledin ya, insan yoksa tarih yoktur dedin. İnsanın olmadığı olayları kapsamaz. Değil mi? Evet. Tarih insanı etkilemeyen doğa olaylarını kapsamaz. Gençler, tamam mı? Yani efendim göçmen kuşların mevsimlik göçü bizi ilgilendirmediği sürece, insanı etkilemediği sürece tarihin konusu değil. Efendim dinozorlar çağındaki dinozorların birbiriyle oynaşmasının alakası yok tarihle. Ama oynaşırken insanları tepelediler, 100 tane insan öldü. Allah korusun. Ne oldu? Şimdi o zaman tarihin konusu oldu. İnsan varsa tarih var. Yoksa yok. Evet, kutup ayılarının kutupta Balık avlaması yani tarihi ilgilendirmez. Ama insan avlamaya kalkarsa, insana zarar vermeye kalkarsa tarihin konusu olur. Tamam gençler, anladık mı? İnsan var, tarih var. İnsan yok, tarih yok. Evet peki. İşte tarihin kapsamı direkt bu. Oldu mu canlarım? Peki tanımını yaptık, kapsamını da yaptık. O zaman tarihsel bilginin özellikleri nelerdir hocam diye içinizden bazıları konuşuyor. Evet, hemen şimdi o soruya cevap veriyoruz. Tarihin konusu her şeyden evvel insandır. Az önce de söyledik. İnsan yoksa tarih yoktur. Ve tarih belgelere dayanır. Edward Carr ve Ranke gibi ünlü tarihçiler ne diyordu? Kardeşim belge yoksa tarih yoktur. İnsan yoksa tarih yoktur. Belge yoksa tarih yok. İki şey yoksa tarih yok. İnsan yoksa, belge yoksa. Tamam mı? Peki belgeye niye dayanıyoruz? Tarafsızlık ve bilimsellik için dayanıyoruz değil mi? Ve tarihte gençler kesin ve değişmez bilgiler yok. Kardeş tarihte bakın kesin değişmez bilgi yok. Nasıl yok yani? Şimdi üçgenin iç açılarının toplamı kaç kardeş? Hemen oradan biri söylüyor. Hocam 180. Niye herkes söyleyebiliyor? Çünkü hiç değişmiyor. Karıştıracağım bir rakam değil yani. Evet, dünyanın her tarafında 2, 2 daha 8. Yok la 2 miydi? Ha, 2, 2 daha 4 değil mi? Dolayısıyla dünyanın her tarafında 2, 2 daha 4. Değişmez kural. Kime sorsan söyler. Benim gibi sözelcilerin 8 dediğine bakmayın. Evet, şimdi dolayısıyla tarihte kesin ve değişmez bilgi yok. Ha, o zaman nedir gençler? Ulaşılan her bilgi mevcut bilgiyi değiştirebilir. Değiştirebilir. Yani aynı zamanda değiştirmeyebilir. Yani kanıtlayabilir. Evet. Ha, o zaman tarih nasıl bir bilimdir? Gelişen, değişen, zinde güncellenebilir bilimdir. Sürekli güncelleme veriyor ve sürekli güncel tutuluyor. Yazılım 0 kilometre. Tamam mı? Tarih böyle bir bilimdir. Bu yönünü seviyorum zaten. Evet, tarihi olaylar tekrarlanamaz abi. Hiç iki kere doğanınız oldu mu? Ne diyorsun hocam ya? İki kere de olur mu? Tarihte de böyle olaylar iki kere yaşanmaz yani. Evet, o yüzden deney ve gözlem yapılamaz. Ya hocam sen de şimdi yani ne yapıyorsun ben anlamadım. Gelişen, güncellenen bir bilim diyorsun. İşte sürekli kesin değişmez bilgiler yoktur diyorsun. Ne olacak yani, deney gözlem yok. Nasıl bilim oluyor o zaman tarih kardeş? He, hemen oraya bakıyorsun. Orada görsellerimizi boşuna oraya koymadık gençler. Ne diyor? Tarihin bilim olması için belgelere dayanması ve kendi bilimsel yöntemlerini kullanması gerek. Ortadaki resme bak. Bak oraya, oraya bak kardeş. Ha, tamam oradaki. Evet işte bu. Ve tarihsel bilgiler laboratuvarda üretilemez. Tarihsel bilgiler sahada üretilir canım. Tamam mı? Sahada. Neyle? Belgeyle, kanıtla, bulguyla üretilir. En üstteki resme hemen bakıyoruz. Ne diyor? İşte orası. Göbekli Tepe. Heh, Göbekli Tepe. Nedir?
Tarihin sıfır noktası. Kazı yapıyorsun hocam. Çamur yutuyorsun. Tarih öyle şekilleniyor. Geçmiş yeniden öyle inşa ediliyor. Öyle kolay değil. Laboratuvara önlüğü giyip ondan sonra işte mikroskopa alıp filan bir şeyler yapmıyorsun. Onda tüpleri karıştırıp bum filan öyle tarih bilgisi üretilmiyor yani canım. Tamam mı? Evet. Peki tarihsel bilgiler gençler tarihin kendine özgü yöntemleriyle oluşturulur. Ha, az önce söyledik. Tarih başka bilimlerden yararlanır, kendine özgü bilimleri vardır, belgelerden yararlanır, sahadadır. Bulgular, belgeler hepsi oluşturulur, geçmiş yeniden inşa edilir. Bir illüstrasyon yapılır. Evet, kitabımızda vardı ya Göbeklitepe illüstrasyonu. Onun gibi. Evet, tarihi olaylar bir de yaşandıkları günün şartlarıyla değerlendirilir. Herhalde yani klimalı ortamlardan bugün tarih değerlendirmeye ve ahkam kesmeye kalkmayın. Herkes bu toplumda bakıyorum hepimiz tarihçiyiz. Zaten üç şeyi çok iyi biliyoruz gençler toplum olarak. Bir, tarih. İki, maç. Üç, siyaset. Valla bunları bilmeyen yok toplumda yani ha. Ama bir tarihçiler konuşmuyor bu konuda. Evet, tarihi olaylar yaşandıkları günün şartlarıyla değerlendirilir. Bugüne göre değil, klimalı ortamlardan ahkam kesmeye benzemez bu iş. Evet ve o günkü şartlar. Ha, günün şartlarını dikkate almazsak ne olur? Anakronizm yapmış oluruz. Yani tarihsel yanılgı. İstanbul'un fethine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde karar verildi derseniz ne olur? Olur mu hocam, ne diyorsun, kurban oldum. O gün Türkiye Büyük Millet Meclisi mi vardı? Anakronizm budur işte. Tarihsel yanılgı. Günün şartlarını zamanı dikkate almadan konuşmaktır. He, İstanbul'u fethedeceksin. Ne uğraşıyorsun hocam? 2 saatte bombala senindir. Niye 53 gün kuşatıyorsun diyebilirsiniz. Boşuna demeyin. Deseniz de bir anlamı yok. Çünkü 53 gün o günkü şartlarda kuşatılması gerekiyordu. Evet. Bunun gibi. İşte tarihsel bilginin özellikleri bunlar sevgili gençler. Öyle tarih kolay yeniden inşa edilmiyor. Emek gerekir, mücadele gerekir, kararlılık gerekir, özgüven gerekir.